Selam, hoş geldin. Neden burada olduğunu artık ikimiz de çok iyi biliyoruz. Öyleyse videoya geçelim. Anne ayılarla derdi olan Udyr'ın yetenekleri üzerinde değişiklik yapıldı. İyi mi kötü mü ona siz karar verin. İlk yeteneğinden başlayalım. Q yeteneği yabani pençenin yüzdelik azami can hasarı %3, %10 aralığından %3, %8 aralığına ve 100 taban hasar başına kazandığı %6 hasar %5'e indirildi. İsabet halinde hasar 5-45 aralığından 5-35 aralığına indirildi ama %20 ilave hasar oranı %30'a yükseltildi. Uyanma etkisindeki hasar oranları birazcık azaltıldı. Q yeteneğindeki pençe duruşu ve uyanma özelliğindeki değişiklikler bu yönde. Şimdi ultisi olan kanatlı kasırgaya geçelim. Saniye başına verdiği taban hasar 10-50 aralığından 10-60 aralığına ve büyü hasarı 20-100 aralığından 20-120 aralığına yükseltildi. W, E, R yeteneklerinin mana bedeli 45-28 aralığından 40-23'e indirildi. Her seviye aldığınızda bu 3 yeteneğin mana bedeli birer kez azalıyor. Udyr güncellememizin sonuna